Yeniköy Yachting kanalından herkese merhaba, ben Aykut. Bugün Tarabya Marina'dayız ve sizlere dünyanın en büyük spor tekne üreticisi Bayliner markasının Ciera sekiz modelini tanıtıyor olacağım. Öncelikle bu güzel teknenin yüzme platformundan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi yüzme platformu teknemize entegre konumda. Yani bir nevi kıç taraftan havuzlu kısmına erişim oldukça kolay. Aynı zamanda eşiksiz, yani düz ayak. Teknenin gövdesiyle bütünleşik yapıda olan bu platforma istenildiği takdirde tik kaplama imkanımız da mevcut. Yavaşça havuzlu kısmına doğru ilerleyelim. Burada bizi kompakt bir alan karşılamakta. İçeri adımımızı attığımızda yerleşim düzeni oldukça ergonomik, karşılıklı oturma düzeninin yanı sıra iskele tarafta yer alan bu uzun koltuk yapısıyla beraber bu tekne sekiz kişiyi misafir etme imkanına sahip. Yalnız şunu da belirtmek isterim ki teknenin yeni modellerinde köşede yer alan ayrı koltuk yapısı terk edilerek buraya bir evye, ocak ve altında da mini bir buzdolabı tercih edilmiş. Gördüğünüz gibi bardak tutacak detayları her yerde mevcut ve krom kaplamalarla oldukça şık bir hava kattığını da ifade edelim. Arka koltuktan devam etmek istiyorum. Öncelikle Ciera sekizde bu döşemelerin renginin adına çöl kumu adı verilmiş. Bir deniz aracı için gayet marjinal bir renk tonu olduğunu belirtelim. Gördüğünüz arka koltuk üç farklı açıdan kullanım imkanına sahip. Şu an göründüğü hali iç kısımdakiler için oturma pozisyonunda. Orta tutacak kısmından yukarı kaldırdığımızda bir kademe içeri giderek bu sefer kıç kısmında denize bakar pozisyonda oturma imkanına sahip oluyoruz. Burada yer alan masayı kaldırdığımızda ise yine bir kademe aşağı indirerek diğer koltukla bütünleşik konumda bize güneşlenme alanı olarak geniş bir şezlong görevi görüyor. Koltuk altlarında yer alan depolama alanları ise gayet kullanışlı ve geniş bir istifleme imkanı sunuyor. Kaptan koltuğuna geldiğimizde iki farklı kullanım pozisyonumuz mevcut. Burada yer alan kısmı yukarı kaldırdığımızda ayakta seyir esnasında bize bel desteği ve fazladan alan sağlıyor. Aynı şekilde aşağıda yer aldığı takdirde de iki kişilik bir oturma alanı kazanmış oluyoruz. Şimdi ise kokpit yani dümen mahallinden bahsetmek istiyorum. Beni burada ilk etkileyen kısım güverteye doğru uzanan ve pusula ile birleşen üçgen formatındaki sportif çizgiler.
Bu gerçekten teknenin karakterine sportiflik katan ana unsurlardan bir tanesi. Kokpitteki göstergelere gelecek olursak trim ayarı göstergesi ki bu göstergeden özellikle bahsetmek istiyorum. Seyir esnasında motorun maksimum performans vermesi ve pervanenin suyu gerekli açıda iterek pruvayı doğru eğimde tutmasını sağlayan özellik olmakla birlikte hava şartlarına ve teknenin gövde yapısına göre farklı eğim açıları tercih edilebilir. Trim ayarının denizle olan sürtünme, yakıt tüketimi ve seyir konforu için önemli olduğunu ifade etmeden de geçmeyelim. Göstergelerimize devam ettiğimizde ise yakıt, yağ basıncı, R P M yani hız ve sıcaklık göstergeleri bizleri karşılıyor. Alt kısımda yer alan düğmelerde ise elektronik ırgat, motor kapağı amortisörü, ışıklar, on iki voltluk çıkış, sintine düğmeleri ve baş pervane yer almakta. Direksiyonun sağında ise blower yani motor fanı, silecek ve kornamız bulunmakta. Dümende son olarak yedi inçlik Garmin marka balık bulucu ve G P S'ten bahsetmek istiyorum. Bu cihazda yer alan yüksek yoğunluklu frekans yayını balıkçılık ve sivil teknelerce kullanılan en gelişmiş sonar teknolojisine sahip. Bu teknoloji ile tekne altındaki balık ve nesne görüntülerini fotoğraf kalitesinde ekranda görme imkanımız bulunuyor. Tuzlu suda üç yüz otuz beş metre derinliğe kadar hizmet veren bu cihaz ile balıkların konumunu hızlıca belirleme, konumu koruma, balık yataklarını işaretleyerek gelecekte tekrar ziyaret etme ve rotayı haritalandırarak Wi-Fi üzerinden paylaşma imkanımız da bulunuyor. Sürüş alanındaki özelliklerden bahsettiğimize göre teknenin kalbine yani motoruna doğru ilerleyebiliriz. Görmüş olduğunuz amortisörlü kapağın altında gerçekten güçlü bir canavar yatıyor. Karşınızda altı nokta iki litrelik V sekiz Mercury motor. Tam olarak üç yüz beygir güce sahip ve üç yüz doksan bir kilogram ağırlığında kuyruklu bir motor. Bu motor seleflerine göre direksiyonda daha sportif bir his sunmakla birlikte dümende ses ve titreşimde de önemli azalmalar sağlıyor. Ben şahsen bu motorla birkaç defa İstanbul Boğazı'nda kırk mil sürati gördüm. Gerçekten ivmelenmesi ve gaz tepkileri anlık yanıt vermekle birlikte teknenin aerodinamik yapısı sayesinde su üzerinde stabil ve dengeli bir seyir mümkün. Adaptif hız kontrolü özelliği sayesinde de sert manevralar sırasında devri koruyarak gereksiz gaz kelebeği ayarları olmadan sezgisel bir sürüş deneyimini bizlere sunuyor. Teknenin ses yalıtımını motor kapağı kapandığında daha iyi hissetmemiz mümkün.
Gördüğünüz gibi izolasyon o kadar iyi yapılmış ki yüksek sesle horuldayan bu motor kapak kapandığında hem sesin hem de titreşimin büyük ölçüde kesildiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. İçeri adımımızı attığımızda beni en çok cezbeden kısmı öncelikle doğal ışığın içerideki ferahlığı. Gördüğünüz gibi lumbozların ve hatchlerin yanı sıra üst köşe kısımlarda yer alan camlar sayesinde dışarıdaki doğal ışık içeriği gayet iyi seviyede aydınlatmakta ve ferah bir hava katmakta. Yatak ve yerleşim kısmıyla devam etmek istiyorum. Bu V yatağın orta minderlerini kaldırdığımızda yükselip alçalan bir yemek masası bizleri karşılıyor ve o da ortadan katlanabilme özelliğine sahip. Hem kabin içinde hem de dışarıda yer alan bu Amerikan malı Rockford marka marin hoparlörlerin tanesi ise ortalama beş yüz dolar değerinde. Merdivenin hemen altında iki kişilik bir kamaramız mevcut ve dışarıdan bakıldığında ne kadar dar görünse de iki yetişkinin burada rahatlıkla ve konforlu bir şekilde konaklaması mümkün. Mutfak kısmına gelecek olursak ahşabın rengi ve hissiyatı oldukça hoş. Eski Amerikan teknelerde yer alan maun ve koyu tonlardan kaçınılması içeride diğer eşyalarla daha iyi bir bütünlük ve modern bir uyum sağlıyor. Mutfak, buzdolabı, evye ve ocakla oldukça kompakt bir görüntüye sahip. Üst kısımda tasarım bir mikrodalgamız yer alıyor ve sol kısmına geçince ise sürgülü cam bölmenin arkasında yeterli saklama alanımız bulunduğunu söyleyebilirim. Mutfakla bütünleşik gövdemizin sol üst kısmında Bluetooth özellikli bir radyo yer alıyor ve hemen altında da kontrol panelimiz bulunuyor. Panelde ise tekne için hayati öneme sahip aküler, prizler, su ısıtıcı, buzdolabı ve voltaj gibi düğmeler konumlandırılmış. Şuna değinmek isterim ki tekne sahibimiz kişiselleştirilmiş objelere yer vermeyi bir hayli seviyor. Havlu, anahtarlık ve tavla takımı gibi birçok materyalde ve teknenin yüzeylerinde vertigo tasarımına sıkça rastlamamız mümkün ve bu da tekneyi bir o kadar özel kılan detaylardan bir tanesi. Çok keyifle çekimlerini yaptığımız bu güzel teknenin sonuna geldik. Deniz tutkusu olan ve on metre altında bir tekneyle başlangıç yapmak isteyen herkese Ciera sekiz modelini gönül rahatlığıyla önerebilirim. Çünkü Bayliner markası Ulusal Deniz Sanayicileri Derneği tarafından ard arda yedi kez Customer Satisfaction Index ödülünü alan tek marka olduğunu da ifade etmek isterim. Denizi seven herkesin bize motivasyon vermesi açısından kanalımıza destek olmasını rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.